Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün ıspanaklı çorba yapacağız. Şöyle soğan, sarımsak aldık tenceremize kavurduk biraz. Şimdi iki adet havucumuz var.
Anneanne.
Bunu da kavuralım.
Ben çok güzel bir ayıcık yaptım.
<clears throat> Bir havuçlarımız da öldü. Şimdi ıspanağımızı koyalım.
Anneanne hadi. Güzel.
Ispanağımız hemen hemen yarım kiloya yakın.
Evet, oraya gidiyorum.
Şunu da bir öldürelim biraz. Ispanağımızı da bir ölsün. Ispanağımızı da şu şekilde kavurduk. Şimdi içine
Ben niye
sıcak su koyalım.
Hadi veriyor. Sıcaktı.
Şöyle biraz kaynasın şimdi. Pişmeye bırakalım. Ispanaklarımızı pişirdik arkadaşlar. Bir yumurta, iki kaşık un, bir bardak yoğurtla da bir kase veya bir bardak şu şekilde bunun içine edelim.
Göremiyorum.
Şimdi bunu güzelce şöyle bir karıştıralım. Topaklanmasın, kaynayasıya kadar karıştıralım. Çorbamızın yağını da kattık arkadaşlar. Bu şekilde içinde ıspanak taneleri. Bunu mikserde çırpabilirsiniz de bu şekilde de tüketebilirsiniz. Biz bu şekilde tükettik. Tüketiyoruz yani. Deneyin arkadaşlar. Bu da bir değişik bir lezzet, tat. Deneyecek olanlara afiyet olsun.